Uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bu bölümde önemli bir konuya e, değineceğiz ve çok önemli hareketler yapacağız. E, hangi branşı yaparsak yapalım, egzersiz, özellikle yoğun antrenmanlar yaptığımızda yapmamız gereken, yani antrenman sonrası yapmamız gereken hareketler. Bunu, e, bu hareketleri yediden yetmişe e, her birey yapabilir. Özellikle bel ve sırt kaslarımız için çok önemli. Çünkü e, malum e, günlük hayatta birçoğumuz masa başı özellikle çalışanlar e, ya da telefonla e, sürekli haşır neşir olanlar, işte sosyal medyayı biliyorsunuz artık herkes aktif. E, sürekli yani boyun sürekli bu şekildeyse e, ciddi bir sıkıntı bekliyor sizi. O yüzden bu hareketleri mutlaka yapmanızda fayda var. E, çok uzatmadan başlayalım. Bu arada e, ara vermemizin nedeni e, özellikle yaklaşık bir iki ay oldu herhalde, değil mi Burak? Burak bugün kamerada e, yönetmen. Bir iki ay oldu biliyorsunuz, e, bir e, kitabımız yayınlandı. Pembe Eldivenler. E, özellikle e, geri bildirimler çok e, güzel, e, dönüş yapan arkadaşlar kitabı çok beğenmiş. E, buradan da tekrardan hatırlatayım. Özellikle kitabı okuyan arkadaşlarımız kitap e, D N R'da, B K M'de ve birçok e, kitap evinde satılıyor. E, okuduğunuzda mutlaka geri bildiriminizi bekliyorum. Bu kitabın hikayesi için e, ekstradan bir video e, paylaşacağım sizlerle kısa zaman içerisinde. Gerçekten de yoğun bir tempo dönemini e, geçiriyorum. Hatta bu hafta da benim <laughs> vizelerim var. E, size, e, sizlerle video paylaşırken aynı zamanda da ben e, öğrenciyim. Birkaç farklı üniversitede e, öğrencilik hayatım devam ediyor ama yine de elimden geldiğince sizlerle video paylaşımlarına devam edeceğim. Hazırsanız ilk hareketimizle başlayalım. Dediğim gibi e, yoğun antrenman yaptığınızda ya da masa başı çalışıyorsunuz, yoğun bir temponuz var ve spor salonuna gidemiyorsunuz. Düzenli bir şekilde bu hareketleri evde yapabilirsiniz. İlk hareketimize başlayalım. Kobra duruşu. Yüzüstü yatıyorum. Göğüs yerde, elleri göğüslerimin hemen yanında yere koyuyorum ve tavana doğru bakarak belimi iyice geriyorum. Bunu yaparken ayak parmak uçlarımı geriye doğru uzatıyorum. Ve belime binen, yani belime binen yükü hissetmem gerekiyor. Gerebildiğiniz kadar geriyorsunuz. Evet. otuz kırk saniye gerdikten sonra biraz dinleniyoruz ve bir daha yapıyoruz. Evet. Bu şekilde bu hareketi yapabiliriz ama şu pozisyona dikkat edin. Ellerim hemen göğsüm yan tarafında, ilk önce düz bir şekilde yere yatıyorum. Daha sonra Yere bastırarak kendimi yukarı doğru itiyorum ve belimi geriyorum. Bunu dört tekrar, beş tekrar e, yapma süresini de otuz kırk saniye yapabilirsiniz. Hatta hatta daha fazla da yapabilirsiniz. Yani bir dakika süreyle de yapabilirsiniz. Tabii ki bu e, yaş, fiziki kapasitenize göre değişebiliyor ama e, ortalama benim önerim otuz kırk saniye e, yapmakta yarar var. dört beş tekrar bunu yapabiliriz. İkinci hareketimiz genelde kedi pozisyonu denir bu harekete de. Burada da bu şekilde duruyorum, bu şekilde ve belimi yukarı, daha doğrusu sırtımı yukarı doğru gererek karını içime çekiyorum, karın kaslarına gererek ve yukarı. Ee, kedi pozisyonu denmesinin sebebi de kediler sinirlenince beli yukarı kaldırır. Mutlaka görmüşsünüzdür. Aynı hareket. Ve gelebildiğim kadar yukarı geliyorum. Gevşetiyorum. Yine aynı şekilde. Evet, gevşetiyorum. Bu da az önceki kobra duruşu gibi otuz kırk saniye yapmanız ve dört beş tekrar yapmanız daha doğru olacaktır. Diğer hareketimize geçtiğimizde sırt üstü yatıyorum. Ayaklarımı uzatıyorum ve bir tane ayağımı kendime doğru çekiyorum. Dizi göğsüme doğru bastırıyorum. Gelebildiğim kadar geriyorum. Bu pozisyonu da yine aynı şekilde otuz kırk saniye tutuyorum. Gevşettikten sonra ters tarafı, evet, sağlı sollu bu şekilde gererek bel kaslarımı çalışıyorum. Diğer önemli bir konu, hatta hatta en önemlisi, kilo e, ya da sağlık durumumuz e, fark etmiyor. Genç, yaşlı da fark etmiyor. Ne olursa olsun, sporcu olsak bile bu, e, bazen çok görüyorum böyle direkt kalkan sporcular oluyor ya da bireyler oluyor. Bunu sakın ha yapmayın. Bunu çok önermiyorum. Antrenman yaptığımızda ya da evde yerden kalkarken dirseğimden destek alarak kalkıyorum ki fıtığa davetiye çıkarmamak için. Çünkü gerçekten de bunu çok yapıyor. Direkt kalkıyor. Evde de örneğin direkt kalkıyor ya da e, bir ağırlık alacak. Örneğin bu topu alacak. Direkt eğiliyor. Bu değil. Beli her zaman koruyarak e, yerdeki bir ağırlığı kaldıracağız. Çünkü sporcu olsak da olmasak da fark etmiyor. Kesinlikle bizim belimizi korumamız gerekiyor. Ve özellikle omuriliği koruyan kaslar, yani Parmağımla işaret ettiğim kaslarımızı aktif bir şekilde tutmamız gerekiyor ki ileriki yaşlarda da bize katkı sağlasınlar. Bu egzersizleri özellikle masa başında çalışanlar evlerde de yapabilirler ama e, aktif bir şekilde e, antrenman yapanlar, özellikle bizim gibi sert sporlar yapanlar, boks, kickboks, muay thai ya da bu tarz branşları, ağır sporlar çünkü. E, bunlar da sürekli hareket ettiğimiz için, ağır tempoyla çalıştığımız için haliyle bel kaslarımıza e, biraz daha önem vermemiz gerekiyor. Ya da boyun kaslarımıza biraz daha önem vermemiz gerekiyor. O yüzden bu hareketleri antrenmanlardan sonra sürekli yapmasak bile ara ara e, yaparak kendimize katkı sağlayabiliriz. E, çünkü ileriki yaşlarda bunların e, etkisini fazlasıyla görmüş olacağız. Umarım katkı sağlamıştır. E, videonun başında da belirttiğim gibi uzun bir aradır e, sizlerle beraber değilim, paylaşım yapmıyorum. E, biliyorsunuz e, kitabımız yayınlandı. Başta da söylediğim gibi e, kitapla ilgili de ayrı bir video, neden yazdığımı, amacım nedir. E, güzel dönüşler alıyorum. Umarım e, okuyan arkadaşlarım keyifle okumuştur. Okumayanlar için de e, kitabı e, online olarak rahat bir şekilde satın alabilirsiniz. D N R, e, B K M ve bunun gibi birçok yayın evlerinde satılıyor. E, boksta ilgili, boksla ilgili bir kitap. Kitabı anlatırken bile heyecanlandım. Boksla ilgili bir kitap. E, kızlarımızın e, bokstaki mücadelelerini anlatıyor. E, ve okuduktan sonra bildirimlerinizi mutlaka bekliyorum. Dediğim gibi bu şekilde e, egzersiz yaparak özellikle bel kaslarınıza katkı sağlayabilirsiniz. Çünkü günlük hayatta artık e, neredeyse herkes bu şekilde ve e, bir oran söylemek çok yanlış ama benim kendi tahminim ülkemizde yüzde seksen, yüzde doksan e, bir oranla kişilerde, bireylerde e, özellikle boyun düzleşmesi, e, duruş bozukluğu var. E, bunun önüne geçmek için de mutlaka egzersiz yapın, spor yapın e, ve e, branş fark etmeksizin mutlaka bir şeylerle haşır neşir olun ki e, sağlığınıza yatırım yapın. En basit örnekle arabaya e, gösterdiğiniz hassasiyetin bir miktarını fiziğinize de e, gösterin ki ileriki yaşlarda e, rahat ettirsin sizi. E, soru, görüş ya da önerileriniz olduğunda yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. E, hoşça kalın. İyi antrenmanlar diliyorum herkese. Sağlıklı günler.